Kanka sendeki 5 lirayı versene şu adama. O başka bir şey yapamayacak. Ekmek dahi alamaz.
Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Destansı tarihinin izlerini taşıyan Alçıtepe Köyü'ne götürmek istiyorum sizi şimdi. Çanakkale'nin en çok ziyaret edilen yerlerinden biri haline geldi. Çanakkale Savaşları'nın da kahramanlık dolu anılarını yaşatan bu köy, tarih tutkunları ve doğa severler için eşsiz bir deneyim vaat ediyor. Burada Şehitler Abidesi'ni görüyorsunuz arkadaşlar. Bir sonraki videomda sizlerle paylaşmış olacağım. Şimdi ise Alçıtepe Köyü'ne varmış bulunuyoruz. Opet'in Tarihe Saygı Projesi kapsamında Alçıtepe Köyü de Çanakkale'de yer alan birçok köy gibi örnek köy seçildi. Opet'in Tarihe Saygı Projesi kapsamında yenilenen Çanakkale'de yer alan bir başka köyü daha paylaşmıştım sizlerle. Tevfikiye Köyü'nü. Mutlaka o videoma da göz atmanızı tavsiye ediyorum. Çanakkale'nin Eceabat ilçesine bağlı Alçıtepe Köyü zengin tarihi, kültürel mirası ve doğal güzellikleriyle her yıl birçok yerli ve yabancı turistin de ilgisini çekiyor. Şimdi ise Alçıtepe Köyü'nün içine varmış bulunuyoruz arkadaşlar. Otobüslerimizden indikten sonra ufak bir yemek molası verdik. Sizleri de gideceğimiz restorana götürmek istiyorum. Böyle geldik restorana, köfteler kızarıyor. Böyle büyük geniş bir alan arkadaşlar. Oo, bayağı kalabalık. Tekirdağ'ın meşhur Tekirdağ köftesini de yedikten sonra şimdi ise Alçıtepe Köyü'nü keşfe çıkıyoruz. Evet, Alçıtepe Köyü'nü geziyoruz şimdi. Böyle güzel bir heykel var. <clears throat> Ve güzel bir kahve ortamı var.
OPET proje kapsamında burayı da böyle geliştirmiş arkadaşlar. Ne kadar, ne derece artık bakalım ne kadar gezebileceğiz bu köyü. Şöyle hediyelik eşya satan güzel standlar. Sağlı sollu. Böyle güzel bir magnet almak istiyorum. Magnetler. Şehitler abidesi. Seyit Onbaşı. Bence bunu alalım. Güzel demirden. Şu ne kadar? 50. Şöyle vereyim ben size. Bunlar çok güzel. Ya her yerde köfteciler, çay bahçeleri vesaire. İşte tarihe saygı projesi. Opet.
Kazım alayım mı pembe panter sana?
Hoş bulduk. Böyle Çanakkale hatırası ne olabilir acaba?
130 lira bunlar.
O sadece şey değil mi? Böyle süs.
Evet, bunun altından mum koyuyorsunuz.
Ha, oluyor mu?
Tabii tabii, yine aynı şekilde bu tabağına koyuyorsunuz böyle altına. Üstüne koyduğunuzda yine bütün ışığı yansıtıyor.
O da çok güzelmiş. Evet.
Şekilleri yansıtır.
Ay, çok güzel. Çok güzel bir fikir. Şu da değil mi?
Evet.
Aynı şekilde.
Onun da altında tabağı var böyle.
Bu da evet.
Biz biraz böyle çam altında olduğumuz için çok fazla tozumuz var. Kusura bakmayın.
Şey, yok yok estağfurullah, yok ben çok çok beğendim.
200 lira çantalar, bez çantalar 200.
Şu olsun ya, ben şunu çok beğendim.
Peki.
Alçıtepe Köyü'nün tarihinden biraz bahsedecek olursak antik çağlara kadar uzanıyor. Köyün eski adı 1091 yılı kayıtlarında Krite ya da Kritia olarak geçerken 1519 yılında Kirte olarak kaydedilmiş. 1928 yılından itibaren ise bugünkü adı kullanılmaya başlanmış.
Merkez, Gelibolu merkez falan olursa peynir, peynir bulu.
Alçıtepe Köyü'ne hoş geldiniz. Böyle güzel bir çay bahçesi. Geniş bir alan.
Niye bir yere
Geniş bir alan, güzel.
Evet arkadaşlar, şimdi Alçıtepe köyündeyiz. Öğlen saatlerine geldik şehitlik turumuzda. Böyle bir şeyler içeceğiz. Alçıtepe'de böyle güzel yeşillikli, böyle daha doğrusu ağaç altı güzel böyle gölgelikli bir yer. De çay bahçesinde oturduk. Şimdi birer çay içeceğiz. Köfte yedik arkadaşlar. Buranın meşhur Tekirdağ köftesini yemiş olduk. Böyle ince uzun sizlerle de paylaşmış oldum. Şimdiye kadar her şey çok güzel gidiyor arkadaşlar. Rehberimiz de çok donanımlı, bizlere çok bilgi aktarıyor. Tabii ki böyle <laughs> rehberi dinlerken aynı zamanda bir yerleri de görmek, gezmek istiyorsunuz. Bulunduğunuz yeri bir an önce gezmek ve keşfetmek istiyorsunuz. Rehberi dinlemekte bazen insan zorlanabiliyor gerçekten. Ama yoksa şehitlik turumuz güzel gidiyor. Zaten güzel de demek ne kadar doğru bilmiyorum ama çok duygusal, manevi bir tur olduğu için hani insan tarihteki o dönemlere 1915 yılına gidiyor. Çanakkale Savaşı'nın yaşandığı o zamana gidiyorsunuz, ışınlanıyorsunuz sanki rehber anlattıkça ve o atmosferi de hissediyorsunuz.
Köyün yemeği.
Evet, teşekkür ederiz çaylar için. Oo, süper. Bardakta çay. Alçıtepe Köyü'ne hoş geldiniz. Böyle çay bahçesinde şimdi güzel birer çay içiyoruz.
Oh esiyor ne güzel ya.
Evet, gölgelikli. Bugün sanki yazın ortasındayız. Ben öyle hissediyorum.
Evet, evet, hava bayağı güzel oldu.
Değil mi?
Aynen.
Hadi bakalım, afiyet olsun. Şunu bir takar mısın lütfen?
Gözlüğüm kalsın mı?
Kalsın. <laughs> Ya çok iyi oldu. Dur bir fotoğrafını çekeceğim bir de. Böyle taş evler de eski tarihi. Taş evleri de meşhur buranın.
Evet, şimdi böyle Alçıtepe Köyü'nü geziyoruz arkadaşlar. Ufak da bir müze var, oraya da uğrayacağız. Böyle burada bu bölgede bulunan, şehitlik alanlarında bulunan bazı böyle eserler var, objeler var. Onları görmek istiyorum ben özellikle. Alçıtepe Köyü'ne gelmişken Salim Mutlu Müzesi'ni de mutlaka gezin arkadaşlar. Tarihin içinde bir yolculuk yapıyor gibi oluyorsunuz. Çanakkale Savaşları'na dair derin izler taşıyan bir mekan olarak ziyaretçilere savaşın tarihini, kültürünü ve acılarını daha yakından hissettiriyor.
Hepsini görebilirsiniz efendim.
Bunlar ne oluyor?
Bunlar şarapnel abla, merminin dışarıda gördüğünüz o büyük mermilerin parçalanmış şekli.
Ha.
Hep bu bölgede mi bulundu bunlar?
Tabii savaş alanlarından toplanan envanterler geldi.
Ha, siz topladınız.
Elle elle, elle dokun efendim.
Bunlar demir mi ne?
Demir efendim.
Oo, bayağı ağır.
Döküm demir onlar.
Bunları nasıl taşıdılar kız?
Tabii. Tabii mermi parçaları efendim.
Burası başlıyor.
Efendim solda girişte ışıklar var.
Tamam.
80 kilogram İngiliz top mermisi.
12.45 mi 1.15 mi ya? Gruba yazsana şey.
İngilizlere ait top mermisi tapa çeşidi. Yani çıkan şarapnel misket çeşitleri.
Köfte yedik. Ondan böyle düşünüyorum.
İngiliz piyade mermileri.
Satırlarla savaşmışlar. Satır da getirmiş. Ne şey savaşçı hali ki yani. Bıçaklara bak. Hançerler.
Çanakkale Savaşları'nda metrekareye 6000 mermi düşmüş. 18 Mart Deniz Savaşı.
Bunlar neymiş? Ay yerim sizi ben.
Işığı kapatmadan çıkıyorsun.
Abla şöyle acık oturdum, rahatsız etmezsen.
Yok yok.
Böylelikle bu videomun da sonuna geldik arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Destek amaçlı da kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum.